Samsun Büyükşehir Belediyesi bir hayali daha gerçekleştirdi. Küçüklükten beri itfaiyeci olmak isteyen altmış yedi yaşındaki Nimet teyzenin hayalini Samsun Büyükşehir Belediyesi gerçekleştirdi. Samsun İtfaiyesi'nde itfaiyecilik eğitimi alan Nimet teyze hayalini gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşadı.
Yaşlarımızın gençliğinde yapmak istedikleri ancak imkansızlıktan dolayı yapamadıkları, içlerinde ukde kalan e, meslekleri deneyimlemelerine yardımcı oluyoruz ki böyle heyecanı duyabilsinler, yaşam doyumlarının artmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Dışarıda verdiğimiz eğitimler esnasında tanışma oldu. Ee, daha sonradan da bize iletildi. Biz de kendilerine bugün randevu verdik. Sağ olsunlar geldiler. Ee, hem onun e, istemiş olduğu bir meslekle ilgili olarak güzel bir e, etkinlik düzenlemiş olduk onun açısından. Bir de şu var. Tabii yaşlılar bizim her şeyimiz. Dolayısıyla e, Samsun Büyükşehir Belediyesi olarak aynı zamanda İtfaiye Daire Başkanlığı ve Eğitim Merkezi olarak e, her zaman yaşlıların yanında olduğumuzu bu vesileyle de duyurmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ömrüm kaldı.